Rezerve ettirmiş namaz.
Aa, Midi diye biri geldi. Ha yok, şimdi oyun bozuk. Tamam geldi.
First touch bende.
Wow. Wow, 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 wow. Haram, haram.
Oo, arkadan vurdu biri.
Çok iyi be. Geleni gideni tokat ediyoruz. Tokatlıyoruz.
Abi arkadan.
Vuruyoruz. Manyak ettik vallahi. Aynen vurmuş sahne zaten.
Takla bak, kalenin içindeyim bak. <laughs>
<laughs>
<laughs> Öst.
Bende değil.
Abi ne oldu?
Ona yetişip bir kere daha vurursam. Aa, Muggle. Muggles. Muggle geliyor benim. Hayır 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 hayır.
Abi <laughs> ne
Aa!
Ulan Alexander.
oldu?
Ulan Alexander.
Alexander kim abi?
O bir işte atan.
Alexander sallandır.
<laughs>
Kaldır kaldır havalandır hadi.
<laughs> Aa!
Oha.
<laughs> Necati yine direkleri dövüyor. Bildiğin güzel.
Müco ile beraber vurduk. Bilmiyorum ne olduğunu.
Aynen aynen.
Kafamda deli sorular.
Herkes boşalttı.
Nasıl vuramadım ben ona ya? Ya
Bunlar da birbirini öldürüyor.
Vortex. <laughs>
Nitro yok Neco. Neco nitro yok, yardım et.
Oğlum bana vuruyorsunuz. Yani bana herkes vuruyor bizim takım.
Ya.
<laughs> Ben de vurdum çaktırma.
Ya oho. Çocuk bıçaklarım seni bak.
Ama çok güzel vurmuştum.
Hı hı.
Abi görmediniz şimdi onu görseydiniz.
Ya he. Bak Hamza abiye. This is carry ya.
He is kere.
Evet sağ ol Necati.
Bence Necati sattı.
Ne yapayım?
Ne yapacaksın? Koşmadın, sattın orada.
Nasıl koşmadım abi, gözünü seveyim ya.
İzliyoruz arkadaşlar.
İzle abi.
İzle.
Takla atmış, zıplamamışlar.
Orada kendi kendine takla atıyor. Boşlukta takla atıyor.
Ay. Allah 30 pingde oynayan onlar anasını satayım. Bak bize sarıyız. Sokarım böyle Avrupa'ya.
Biz de yeşil olan, biz de Avrupa Birliği'ne girelim.
Hadi Müco.
Bir şeyler denedim de. O Necati tamamladı.
Bravo.
Oo!
Eline sağlık.
Girsin. Ah.
Güzeldi be.
Ha işte ben şunu yapamıyorum ya.
Abi sol tuşa basacaksın, sol tuşa.
Kanka kolay bir şey. Hiç girer mi? Ananı bak çocuk. Lan!
Ya bırak ya, rahat bırak. Oo, yes sir. Sonunda.
<laughs> Helal olsun sana.
Yeter.
Biz.
Yeter artık. Yok artık ya.
Abi bu bal abi.
<laughs> Yok artık ya.
Bu bal, bu ballı badem yani.
Yok artık.
Bu mesir macunu.
Ya orada yürürken bak, orada arabayı sürerken kafasına değiyor, gol oluyor.
Başka bir şey değil yani.
Bak Allah'ını seversen. Ne bu şimdi? Yanlışlıkla çarptı. Ulan kimse mi yok ya? Ya bunlar bana ne kadar çok çarpıyor ya. Abi yemeyelim, gözünüzü seveyim.
<laughs>
Herkes durdu orada.
Ben bıraktım klavyeyi biliyor musun?
Orada hayat durdu bir an.
<laughs> Yanımdan uçuyorum tuttum ya.
Abi gel yedik. Yedik, yemin ediyorum yedik.
Ege abi.
Hı.
Abi yok bak bunu ben bu zaman bak bu yayında çok fazla yaşadık ya.
I am sorry.
Heh, o da gol anasını satayım.
Neco yani aslında şeyi
O da gol. Bak dün Recep İvedik'i izliyordum.
hızlandırabilirsiniz.
Şey, babaannemin de bıyığı olsaydı gibi bir şey vardı. O aklıma geldi anasını satayım ya.
Atıyorum tamam sus. Bak şimdi geliyor.
Bu ne abi ya? Bu nedir ya? Ege bak. <laughs> Nosuma kase attın.
Abi harbi gol geliyor.
Necati Necati.
Hadi be.
Yeriz şimdi bir tane daha.
Bir tane daha yiyeyim de şey olsun. En azından 4-2 yendik.
<clears throat> Yok anasını satayım.
E top değmedi yere baba. Orange yendi biz mi yendik?
Keyif kalktı ya abi.
Vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Maviyiz abi.
Ver bunlara ready ver. Ver. Ver de bir vereyim size.
Gelin lan buraya.
Gel lan buraya, kaçmak yok. Bunlara 1-1 oldu değil mi şimdi? Aynen.
Abi burada Karage'yi göremiyoruz mu?
Yok abi.
Neyi karaki neyi?
Garaj.
Karage garaj.
Ha, karaki. <laughs> Yok abi. Şimdi 1-1 oldu bunlarla. Hadi bakalım. Rövanş. Alan kazanır. Çare dondurmacı ya. Örtaçı bir atıyoruz. Top bizim kalemizin.
Kalemizden çıkmıyor.
Neco diyorlar ki çare süt arabası.
Süt.
<laughs> Dondurmacı demek istediler herhalde.
Abi sen bir yandan chat'e mi bakıyorsun ya?
Abi oğlum 6 tane monitör var bende. Aa, yeah, come on baby.
Oha girdi lan.
Bize gelince girmez oğlum, bu sayılmaz. Bu gol de falan da değildir zaten.
<laughs>
Abi güzel oldu ama bal gol.
Bak Müco böyle goller çok fazla atıyor ya.
Müco bu takımda en boklu golleri atan adam.
Babaannemin bıyığı olsaydı amcam olurdu. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ya ama cidden hani yayın dışındaki şeylerde çaktırmadan kayıt falan açsam ben sana söylemesem çok güzel maçlar yapıyoruz da burada
Önemli olan burada oynamak zaten yalnız.
Bizi Sparta kardeşim. Burada gerçekler.
Baba oynadı ya.
Burada Nihat Doğan.
Baba oynadı ya.
Abi tokat. Vur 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 geç vur geç.
Fark atalım şunlara bu sefer ya, hak ettiler.
Oğlum yeneceğiz zaten, sus.
Harbiden ha, dur ya.
<laughs>
Yemin ediyorum Tsubasa'da iki kişi aynı anda vuruyorlar ya, onun gibiyiz ya.
<clears throat>
Kaçıncı oldu bu?
Ah be.
Necati yine uçuyor lan.
<laughs>
Uçan adam Sabri'yi geçtin lan.
Oo. Ay.
Ah!
<laughs>
Ulan Alexander.
Shooting gol diye geçti abi de ya vuruş.
Oh! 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 Oh!
Allah'ım.
Abi izler misin?
Abi kelimeler kifayetsiz, bak bak bak.
Oh!
Ama yok artık.
<laughs> Aman tanrım.
Yürü be Neco.
Allah çok uçtum.
Ya.
Necati benimle savaş veriyor.
Müco kardeşim.
Nitro yok ya valla.
Okey.
Ortaya yolluyorum ama tekrar. Tutmazlarsa. Uçaklar. Bir daha yolluyorum. Bir daha yolladılar.
Oha! Çok güzel be Müco.
Eyvallah.
Abi.
Gol mü lan?
Gol gol.
Yok ya o şey.
Ya adam arkadan geldi bana vurdu ya.
Müco ne yaptın be? Alırdım ben onu.
Pardon. <laughs> Biraz daha sağlı vuracaktım da.
İnanmıyorum.
Ya ama
Abi yok nitro yok bir şey yok. Vallahi zıpladım. Bir bak bak Necati, iyi bak izle bak.
abi.
Bak abim izle bak. Bak. Anlık zıplıyor biliyor musun? Yetmiyor yani. Ne yapayım? Geleni alıyoruz gideni alıyoruz içeriye.
Yok be abi, bir tane aldık dur da.
Hadi bir gol olsun ben rica ediyorum ya ne olursun.
Oh.
Hayır ya.
Ya bak yine başladık. Yok anasını satayım ya. Bak topa bak. Yok ya.
Ya ama.
Ya aslında suç bizde Necati. Kalenin önünü bomboş bırakmış.
<clears throat>
Hani mücadelede herkes orada topla.
Biri geçsin abi kaleye. Yine gidiyor bizim kaleye.
Ha olmadı ya.
Hadi be.
Oha.
Bak bak bak. Abicim.
Oo çok güzel.
Ananı bak.
Ya Hamza abi sen vurdun diye önüme geçince.
Ya bıraksana. Bırak girsin.
Ya ama bak şimdi o top girmezse bu yani. Bak vallahi bunalıyorum ya. Neden yok kimse abi? Orada kim kaçırdı topu ya kalede?
Vortex Creative.
Abi önüme geçtin. Karşılayacaktım ben onu.
Aa tamam.
Hamza abi 4 dakika oldu. 0 0 0 0 0 0 ya. Benim moral 0.
Tabii o kadar golü sen
Benim moral 0 ya. Abi
0 0 0 ya.
gol kurtarınca puan veriyor, gözünü seveyim ya. Bizi yeme burada ya.
Al bu
Ananı satayım. O da girerse oyundan çıkarım. Siliyorum ya.
<laughs> Yalnız lag giriyor sanki.
<laughs>
Lütfen kalede, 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 kalede biri olsun. Kalede biri olsun. Biri olsun.
Senin yaptığın oynadığın gol battın be.
Kalede biri olsun ya. Ya kim o kalede abi? Kim o kalede ya? Kim o kalenin içinde taklalar atan kim ya? Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Dur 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 atarız şimdi.
Ne avradını ya. Bak anı.
Ya hep Mücafer. Al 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 attım ben geri, al al gol gol gidiyor.
Ya bu nasıl bir bloklama ya?
Ya bak.
Abi son saniyede böyle bala şeye alıyorlar ya. Demiyorum yani.
Şuna bak ya, tertemiz bir sayfa açmışım kendime orada.
<laughs>
Resmen tertemiz bir sayfa. Bir aç da göster, insanlar görsün ya.
İşte TR serverı bunlar gibinden böyle. Bak bak. Bak.
Lan ne diyorsun sen?
Bak TR serverı bunlar yüzünden böyle. Bak bak kafayı yiyeceğim, deliriyorum ya. Ateş bastı ya.
Bak yine geldi ya.
Niye çıktılar onlar?
Yemeden Necati.
Bu nedir ya? 3 ve 4 yaparsan böyle olur.
Ben ana menüye döndüm.
3 ve 4.
Ne alakası? Ne alakası?
Topa vursam bile bir 10 puan veriyor ya. Arkadaşlar rica ediyorum ya <laughs> lütfen.
<laughs> Ne oldu?
Ne olursunuz ya. Bak ben gerçekten sinirlendim, işin makarasında değilim ya.
Tıkla.
Al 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 al.
Aldı ya.
Al. Al golü al, at lan golü.
<laughs>
Gözüm doysun. Ya bende takılıyor araç ya.
Al.
Sizde öyle mi?
Aynen abi hafiften.
O da
Kalkamadım ki hiç.
babaannemin bıyığı olsaydı amcam olurdu. Heh, kaleci. Vortex.
Abi vallahi lag var. İnanmıyorsunuz bak. La ben öyle kalktım ne yapayım ya.
Duvarlara vuracağım ya.
<laughs> Vallahi lag var ya. Ne zaman öyle kalktığımı gördüm. Ya siliyorum oyunu ben, bekleyin. Yani Nitro'yu da al. Sen de al. Sen de onu al. Ben aç kalırım yani. Ne olacak? Özlan ayı öyle mi vurulur? Ha ayı gördüm. Ay anlamında.
Abicim Vortex.
<laughs> Kanka lag var vallahi lag var.
Şu anda takım içi şey yani. Şey yapalım artık. Sal falan diyelim toplara veyahut da kalede biri dursun, görev halinde oynayalım. 4 dakika var zaten.
Tamam ben kaleye geçiyorum.
2-0 bir şey olmaz.
3-0'dan adamlar maç aldı.
Aynen. Çok güzel abi.
Kalede ben varım. Kalede ben varım.
Tamam. Ne oluyor lan?
Ama fena kasıyor ya.
Şu anda bayağı lag var, evet.
Evet, çok kötü lag var hem de. Aa!
Ama tam vuruyordum, adam uçurdu topu ya.
Beni de sokun kaleye. Beni de sokun kaleye. Beni de sokun kaleye, rahatlayın. Ananı avra...
Oha!
Abi zıpladım, ne yapayım yani, uçtum da. Ne yapayım?
Yok yok abi, adamın vuruşa bak şimdi bak.
Bak uçtum yani, resmen uçtum bak.
Bak bu arkadaş böyle bir orta açtı. Şu şöyle bir vuruş yaptı.
Bak uçtum bak. Görüyor musun?
Ha evet abi. Kanatları gördüm orada.
Ben forvete geçeyim mi?
Geç abi, ben geride dururum. Geç.
Ben forvet oynayayım biraz da golleri atayım.
Geç abi geç. Geride ben varım. Takılın siz orada. Şurada çay içeyim. Beleş nitro toplayayım kimse yokken. Ama cidden lag var şu an hani.
Ya
Oh oh oh.
Ya Rabbim ya Resulallah. Oha!
Ne oluyor be?
Ben yerin içine girdim abi demin.
Top bende havaya çıktı, indi, tekrar çıktı.
Hamza abiye bak be. Evet şu anda performans kaleci. Evet.
Güzelsin.
Evet.
<laughs> Öyle deme şimdi.
Oo 20 puan Hamza abi.
He?
Oho. Niye öyle oldu ya?
Yok 30.
Artık şu toplara bir vurayım ya.
Bak bak nasıl çıkarttım topa bak be. 20 clear bar verdi.
O bizim şey atmamız gereken kaleydi abi.
Ha.
<laughs> Allah'ım.
Nereye atıyoruz abi?
Ya.
Doğru yere attın abi. Merak etme.
Ha, anam ben çıkarttım o zaman demin oradaki topu.
Şu anda doğru yere gol gitti. Merak etme. Sorun yok.
Ya Necati niye böyle yapıyorsun?
Doğru yer şu an abi. Merak etme.
Ama kırıyorsun beni.
<laughs>
<laughs>
Ya Hamza abi neden benim arabam yerlere giriyor ya?
Orta sahadan gol atarken hiç kimse bir şey demiyordu. Abi helal olsun falan demiyordu.
Abi ben dedim ya bak ayıp ediyorsun şimdi.
Girerse zaten anasını satayım. Girerse zaten anasını satayım.
Girer girer girer. Girer.
Yeter lan. Sokarım oyununa.
Abi çocuk Google'u zaten. O çocuğun nick'i de yok. Google'u.
Yetişemiyorum topa.
Neyse ya toplayabiliriz.
17 saniye 7 gol atarız bence. Ne gülüyorsun lan keko? Biraz inancın olsun. <laughs> Bak mesela şu bir.
Yani. Bak şimdi bir tane de ben atacağım, iki. Direkt kafadan.
Hadi kaldı 6.
Ne oldu la puti?
Abi hepsini first touch'tan alsak yine olmaz ya.
Ya seyret. Seyret ve ağla.
<laughs> Ya şaka maka.
Anana bacını bırak daha girsin o.
<laughs>
Devam ediyor muyuz? Bakayım yine bir kere altı.
Nasıl istersen Neco.